Merhaba, bugün sizlerle 7. sınıf Bilim Uygulamaları dersinin 2. dönem 1. yazılı sınavını birlikte yapacağız. Hadi o zaman hemen başlayalım. Öncelikle doğru yanlış soruları var. 1. Atomun çekirdeğinde proton ve elektron bulunur. Hayır arkadaşlar, çekirdekte proton, nötron, etraflarında ise elektronlar dolanıyor. O yüzden bu bilgi yanlış. Üzümlü kek modelini bulan bilim insanı John Dalton'dur. Yanlış arkadaşlar. Üzümlü kek Thomson. Bakın şu içindeki to'dan top kek diyorum ben çocuklara. Top kek deyince üzümlü kek akıllarına geliyor ve Thomson olduğunu rahatlıkla biliyorlar. O yüzden yanlış. Bileşikler formülle gösterilir. Doğru arkadaşlar, bileşikler formülle, elementler sembollerle gösteriliyordu. Çözeltiyi karıştırmak çözünen maddenin çözünme hızını artırır. Doğru arkadaşlar, karıştırmak çözünmeyi artırıyordu. Ayran ve süt heterojen karışımdır. Doğru arkadaşlar, ayran ve süt sanki beyaz gibi gözüküyor ama çok az süre bekledikleri zaman yukarıda su birikintisi, altta da yoğurt birikintisini rahatlıkla görüyorsunuz. O yüzden tek bir madde gibi gözükmeyecek. Yanlış, doğru diyeceğim. Ayran ve heterojen, süt heterojendir. Doğru arkadaşlar. Bileşikler istenilen oranda bir araya gelirken karışımlar belli oranda bir araya gelir. Hayır arkadaşlar, tam tersi. Karışımlar istenilen oranda, bileşikler belli oranda. O yüzden yanlış bir cümle. Çukur aynaya paralel gelen ışınlar dağılarak yansır. Arkadaşlar ben şöyle çocuklara akıllarına gelmelerini sağlıyorum. Çukur ayna çukur olduğu için etraftakileri hep ne yapar? Kendine çekerek toplar. O zaman çukur aynaya gelen ışınlar da toplanır diyorum ve oradan hiçbir şekilde unutmuyorlar. Dağılarak değil toplanarak yansır olacak. O yüzden yanlış. Yeşil renkli bir cisme kırmızı ışık altında bakıldığında bu cisim yeşil renkli görünür. Arkadaşlar ana renkler kırmızı, mavi, yeşil. Ana renklerden biri cisim, biri ışık olduğu zaman ve bunlar bir araya geldiği zaman birbirlerini soğururlar ve siyah görünürler. Aynı şekilde yeşil bir cisme kırmızı ışıkla bakarsam ana renkler birbirini soğurur ve siyah görürüm, yeşil değil. O yüzden yanlış. Araba farlarında tümsek aynalar kullanılır. Araba farları tümsek aynalardır. Yanlış arkadaşlar, çukur ayna kullanılır araba farlarında. Zaten farlara baktığınız zaman böyle içine gömülmüş bir şekilde görürsünüz. O yüzden yanlış. Mavi renkli bir gömleğe beyaz ışık altında bakarsak gömlek mavi renkli olur. Evet arkadaşlar, mavi renkliye beyaz ışık gönderirsek yine rengi mavi, gömleği mavi olarak görürüz. Doğru.
Evet, boşluk doldurma sorularına geçtim arkadaşlar. Bakalım. Elementler yapılı olabilir. Elementler molekül yapılı olabilir ya da atomik yapılı olabilir arkadaşlar. Burada molekül var. O yüzden elementler molekül yapılı olabilir. Mesela H2, mesela O2. Bakın molekül yapılı. Çünkü molekül neydi? Birden fazla atom içerenlerdi. Atomun kimliğini belirleyen temel tanecik protondur arkadaşlar. Atomun kimliği proton. Tuzlu suyu ayırmak için kullanılan yöntem buharlaştırma. Ne yaparım ben? Tuzlu suyu buharlaştırırım. Su buharlaşır gider. Altta da ne çöker arkadaşlar? Tuzlar çöker ve bunları ayrıştırmış olurum. Kullanım dışı kalan maddelerin tekrar ham madde olarak imalat sürecine kazandırılmasına geri dönüşüm diyoruz arkadaşlar. Geri dönüşüm adı verilir. Gazlı içeceklerde yangın söndürme tüplerinde bulunan ve formülü CO2 olan bileşiğin adı karbon dioksit. C'nin karbon olduğunu biliyorsunuz. Oksijenden de 2 tane olduğu için 2'nin latincesi di, karbon dioksit olmuş oluyor bileşiğim. Evet, boşluk doldurmadan devam ediyoruz arkadaşlar. Kırmızı renkli bir cisme yeşil ışık altında bakılırsa siyah görünür. Biraz önce söylemiştim arkadaşlar. Ana renkler karşılaştığında birbirlerini soğurlar ve siyah görünürler. Odak noktası aynanın arkasında olan ayna çeşidi. Odak noktası aynanın arkasında oluyorsa arkadaşlar bu tümsek aynadır. Makyaj aynasında çukur ayna kullanılır arkadaşlar. Çukur ayna. Çünkü yaklaştırması gerekiyor, büyütmesi gerekiyor daha iyi görmem için. Bir cisim üzerine düştüğü ışığın hepsini yansıtıyorsa beyaz görünür arkadaşlar. Çünkü tüm ışıkların, bütün ışıkların, bütün renklerin karışımı nedir? Beyazdır. Tümsek aynalarda görüntü büyük, küçük. Tümsek aynalarda görüntü küçük ve cisimden uzakta oluşur.
Evet, sorulara, çoktan seçmeli sorulara geçtik şimdi arkadaşlar. N sembolü ile gösterilen element. N, azot. Aşağıdaki seçeneklerden hangisinde fosfor elementinin sembolü yer alır? Fosfor P, İngilizcesi phosphore diye yazılıyor arkadaşlar. Latincesi pardon. Yukarıda verilenlerden kaç tanesi çukur aynanın kullanım alanlarındandır? Makyaj aynası çukur ayna, yaklaştırması gerekiyor. Araba farları çukur, dikiz aynaları tümsek ayna arkadaşlar. Daha geniş bir alanı göstermesi gerekiyor. Teleskop çukur, daha yakınlaştırması için 1, 2, 3 tane çukurum oldu. Cevap Ceyhan. Aşağıdakilerden hangisi çözünme hızını etki eden faktörlerden değildir? Temas yüzeyi, yani küp şeker mi, pudra şekeri mi? O yüzden bunların çözünmesi tabii ki birbirinden farklı. O yüzden çözünme hızını etki eder, doğru. Sıcaklık. Sıcaklık arttıkça çözünme artar, doğru. Karışım miktarını arttırma. Karıştırma. Karışım miktarını arttırırsak arkadaşlar bununla alakası, çözünme hızıyla alakası yok. Karıştırma, sürekli karıştırırsak çözünme hızı artar. O yüzden doğru olmayan seçenek C seçeneği. Devam ediyoruz arkadaşlar test sorularından 5. soruya geçtik. Kağıt üretiminde beyazlatıcı olarak kullanılan SO2 bileşiği hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bir kere arkadaşlar buradan SO2 bileşiğinden S'yi çekelim. S hangi elementin sembolüydü? Kükürtün. Karbondioksit gitti, şeker gitti. İki tane oksijen var. Biraz önce söylemiştim. Di Latince'de 2 idi arkadaşlar. Kükürt dioksit bu şekilde okunuyor ve cevabım kükürt dioksit oluyor. Yeşil renkli bir kağıda beyaz ışık altında bakılırsa kağıt hangi renk görülür? Beyaz ışık aynen yansıtacağı için arkadaşlar gelen rengi. O yüzden yine ben kağıdı yeşil renkli görürüm. Yanda verilen model hangi maddeye ait olabilir? Arkadaşlar şimdi bakın burada iki tane farklı cinste bir atom var. İki farklı cinste atom varsa bu kesinlikle bileşiktir. Elementleri ne yapıyorum? Eliyorum. Farklı cins atomlar olduğu için. Peki molekül yapılı bileşik mi? Molekül yapılı olmayan bileşik mi? Arkadaşlar bu molekül yapılı bir bileşiktir. O yüzden cevabım Ceyhan olmuş oluyor. Evet, bir çocuk düz ayna hesaplaması var arkadaşlar. Bu sorularda karşımıza çıkıyor. Bunu dikkatlice izleyelim. Bir çocuk şekildeki gibi iki düz ayna arasında bulunmaktadır. İkinci aynaya doğru 5 santimetre, bakın çiziyorum söylediğini. İkinci aynaya doğru 5 santimetre ilerlerse çocuğun bir ve ikinci aynalardaki görüntülerin arasındaki mesafe kaç olur? Şimdi arkadaşlar buraya 5 santimetre ilerlettiğim zaman çocuğun yeni yeri şurada oluyor. Yani şurası 5, burası da kaç kalıyor? 15 kalıyor. Şurası 20 idi. 5'i çıkarıyorum. 15 santimetre kalıyor. Şimdi çocuğun burada yeni yeri var arkadaşlar ve çocuğun iki aynadan da görüntülerini bulacağım. Bakın birinci aynadaki görüntüsünü buluyorum. Arkaya düşüyordu. Aynayla çocuğun gerçek arasında 10 santimetre var. O zaman burayla da yine kaç santimetre olacak düz ayna olduğu için 10 santimetre. Yani çocuğun birinci aynadaki görüntüsü 10 santimetre uzaklıkta. Çocuğun ikinci aynadaki görüntüsünü bulalım. Çocuğun yeni yeri buradaydı. 15 santimetre, yine çocuğun görüntüsü 15 santimetre uzağa düşecek. Aynı boyutta olacak. Çocuğun ikinci aynadaki görüntüsü de burada. Şimdi bize ne diyor arkadaşlar? Birinci aynadaki görüntüsüyle, yani şuradaki görüntüsüyle ikinci aynadaki görüntüsü arasındaki mesafe, şurasını soruyor bana. Aradaki bütün mesafeleri toplayacağım. 10, 20, 35, 50. Ne oldu arkadaşlar? İki görüntü arasındaki mesafem, hepsini topladım. 50 santimetre yaptı. Cevabım 50 olmuş oluyor. Evet, test sorularından devam ediyorum. Yukarıda verilen bilgilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Tümsek aynalarda odak noktası aynanın arka kısmındadır. Doğru. Işık tüm yüzeylerden aynı oranda yansır. Hayır arkadaşlar, pürüzlü yüzeyler, düzgün yüzeyler, bunlar birbirinden farklıydı. O yüzden yanlış. Birler kalsın, ikileri eledim. Kaşığın iç yüzeyi tümsek ayna. Hayır arkadaşlar, bakın burası içi çukur, dışı da tümsek. O yüzden yanlış. Cevap yalnız 1 olmuş oluyor. Bir berberde saçını kestiren çocuk önündeki aynada arkasında duvarda asılı olan bir saati şekildeki gibi görüyor. Buna göre o anda saat kaçtır? Şimdi arkadaşlar arkadaki aynayı böyle görüyorsa bu ne yapacak? Şu sadece sağ ve sol simetri olarak yer değiştirecek. Yani yukarı aşağı değil de sadece sağ sol olarak. Bu sağ sol olarak yer değiştirir mi? Hayır. Ama şuradaki değiştirir arkadaşlar. Bakın burayı gösteriyordu. Şöyle gözükür. O zaman saat kaç olur? Burası kaç? Şöyle 6, 7, saat 19, 7, 12'den sonrasını gösterirse arkadaşlar saat 19. Bakın akrep 7'de, yelkovan 12'de. O yüzden saati 19 olarak görmüş olur.